Selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için söylüyorum, ben Hande. Öncelikle bir gün önce e, bir post atmıştım YouTube kanalıma. İşte selam, soru cevap videosu yapalım mı? Sorularınızı alabilir miyim? E, merak ettiğiniz, benimle ilgili merak ettiğiniz ne varsa cevaplayabilirim demiştim. Ve bunu kamera karşısında yapacağımı söylemiştim. Orada tek tek yazmak istemedim. E, isterseniz başlayalım. Çok güzel, çok meraklı sorular var açıkçası. Öncelikle e, ben de seneye nişanlanacağım. Allah'ım herkesi, Allah'ım herkese nasip etsin. O yüzden çeyiz hazırlığındayım ve bu videolarda senin sayende fikir ediniyorum. Çok teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ederim beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için. Ebru Emektar'a. E, gelinliğine karar verdin mi? Verdiysen <laughs> bizimle paylaşacak mısın? Henüz gelinliğime karar vermedim ama tabii ki de her genç kızın yaptığı gibi internetten, sosyal medyadan araştırmalar yapıyorum. E, gelinliğim açıkçası sürpriz yapmak istiyorum. Tabii ki de o alışveriş sürecinde sizlerle birlikte olacağım. Ya da tabii ki de o alışveriş videosunu e, çekeceğim ya da paylaşacağım. Ama gelinliğimi sürpriz olarak ayırmak istiyorum. Onu çok detaylı göstermek istemiyorum. E, dediğim gibi gelinliğime de henüz karar vermedim ama kafamda tasarladığım iki üç model var. İnşallah o günlere gelelim, onları hep birlikte kararlarını alırız. Ee, nişanlınla yaşınız, düğün tarihiniz, nasıl tanıştınız, ne zamandır berabersiniz, okuduğunuz bölüm, ne iş yapıyorsunuz, işte boy, kilo. Oo. <laughs> Öncelikle Gül Parlak buradan selam olsun. Nişanlımın yaşı yirmi altı, benim de yirmi altı. Sadece o üç ay benden büyük. Ekim ayında, Eylül ayında o doğdu, Aralık ayında ben doğdum. Düğün tarihimiz, biz henüz bir düğün tarihi netleştirmedik ama hep Eylül düğünü istiyorduk. İnşallah da Rabbim nasip ettiği sürece Eylül düğünü istiyoruz. Yani o şekilde söyleyebilirim. Nasıl tanıştınız? Ee, Serkan Ankaralı, ben Uşaklıyım. O üniversite için Uşak'a gelince e, üniversite ortamında tanıştık diyelim biz. Serkan'ı ben buldum. Birlikte altı yıldır birlikteyiz. Onu da sormuşsunuz. altı yıldır birlikteyiz. Arkadaş ortamında tanıştık diyelim açıkçası. Ee, Serkan Başak Burcu, ben Oğlak Burcu'yum. Ee, radyo, televizyon, sinema okudu. Bakıyorum. Sizin yaptığınız damat bohçasını neden paylaşmadın? Sabırsızlıkla bekliyorum. Ben henüz damat bohçası hazırlamadım daha.
Düğüne yakın götüreceğim ben. Çünkü onlar Ankara'da durduğu için gelirken isteme gününde getirdiler benim nişan bohçamı. Ben de eşyalarım taşınırken götüreceğim. Hem belek tarzı e, yakınlarımıza haladır, teyzedir, kayınvalidedir, görümcedir, bunların bohçalarını da ben o gün götüreceğim. Onları evime ayıracağım. En son düğünden sonra el öpme amaçlı gittiğimde hepsinin bohçalarını o şekilde dağıtacağım. Serkan'ın nişan damat bohçasını da o zaman götüreceğim ben. O yüzden paylaşmadım ama tabii ki de fikrim sizinle birlikte o damat bohçasını hazırlamak, süslemek. Birlikte yapalım istiyorum onları da Allah nasip ederse. O yüzden paylaşmadım. Nişanla ilgili kısa kısa kesintiler paylaşabilir misin? Çok merak ediyorum. Daha fazla video at lütfen. Elimden geldiği kadar videoları atmaya çalışıyorum. İşte yeri geliyor haftada iki video atabiliyorum ya da yeri geliyor bir video atıyorum. Yeri geliyor ayda iki videoyu zor atıyorum. Dediğim gibi elimden geldiği kadar videoları atmaya çalışıyorum. Nişanla ilgili de tabii kısa kısa kesintiler paylaşabilirim sizle de. Hatta e, ben böyle amatörce de demeyeyim de nişanımda e, kuaförde birkaç tane böyle videolarım var. Onları ben hepsini editleyip onları da kısa bir video haline getirebilirim. İnşallah memnun kalırsınız, sormuşsunuz. Kayınvalidenlerle yani erkek tarafıyla aran nasıl? Çok şükür Rabbim nazardan korusun. Harika ilerliyoruz. Ben onları çok seviyorum. Onlar beni çok seviyor. Bu yüzden aramız çok iyi. Onlar beni çok seviyor. Ben onları çok seviyorumdur. Videolarının devamını sabırsızlıkla bekliyorum. Uzun aralıklarla video atmanı özetliyorsun. Kendini ve nişanlın için inşallah yuva kurarsınız. Sizi çok seviyorum. Bu arada soru cevap videosunda benden bahsedersen mutlu olurum. Dediğim gibi Ebru Emektar arkadaşımıza çok selam olsun. Mobilya seçimini ne zaman yapacaksın? Serkan şu an askerde olduğu için mobilya seçimini ben tek başıma karar almak istemiyorum. Zaten biz bütün evimizin içerisinde Serkan'la birlikte karar almak istiyoruz. Çünkü o evde biz yaşayacağız. O eşyaları biz kullanacağız. O yüzden e, ikimizin kararı olsun istiyorum. İşte Serkan Temmuz ayında askerden gelince alışverişlerimiz hızla başlayacak. Dediğiniz gibi işte düğün tarihiniz ne zaman demişsiniz. Demsal Avşin isimli birisi. Dediğim gibi biz Eylül düğünü istiyoruz. Hep altı yıldır birlikteyiz. altı yıldır hep Eylül düğünümüz olsun, Eylül düğünümüz olsun deriz. Yani tarih olarak netleşmedik ama Eylül düğünü istiyoruz dediğim gibi. Nerelisiniz? Ben Uşaklıyım, Serkan Ankaralı. Evlenince nerede yaşayacaksın? Yani şu anki planlamalarımızın üzerine konuşursak Ankara'da yaşayacağız. Eğer işle ilgili farklı bir problemimiz olursa başka şehirde yaşamaya da razıyız.
Çeyiz videolarına bayılıyorum. Devamını sık sık bir şekilde bekliyorum. Çeyiz dışında videolar da atabilirsin bence. Mesela bugün bir soru cevap videosu olmuş oldu bu. Umarım memnun kalırsanız eğer böyle sıklıklarla soru cevap videoları da yapabiliriz ya da farklı videolar da yapabiliriz. I am Amigo isimli birisi. Nece tanış oldunuz? Ee, Azerbaycanlı sanırım. Azerbaycan'a buradan selam olsun. altı yıl önce Uşak'ta tanıştık. Arkadaş aracılığıyla tanışmış olduk. Ee, altı yıldır birlikteyiz. altı aylık askere gitti. Nişanlınız ne zaman gelecek? Nişanlım bir Şubat tarihinde teslim oldu. Allah nasip eder de hiç izin kullanmazsa yirmi iki Temmuz askerden dönecek. Eğer izin kullanırsa, bir aksilik olur da izin kullanırsa otuz bir Temmuz Kurban Bayramı'nın birinci günü gelecek. Tekrar aynı soru, evlenince nerede yaşayacaksınız? Ankara'da yaşayacağız. yirmi altı yaşındayım. Bütün videolarını izledim ama nereli olduğunu, nerede oturduğunu bilmiyorum. Ben Balıkesirliyim ve seninle tanışmak isterim. Tabii ki de ben de sizinle tanışmak isterim. Damat aslen nereli? Serkan aslen Yozgatlı ama doğup büyüme Ankara'da yaşıyor. Daha fazla video. İnşallah daha fazla video elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Düğünden sonra da zaten vlog olarak her gün düzenli atmak istiyorum. Çeyiz videoları bitti mi tatlım? Birçok şeyi evlenince mi göstereceksin ya da bardak takımı, yemek takımı tarzında. Yemek takımımı, kahvaltı takımımı, kaşık, çatal, bıçak takımımı ya da e, küçük ufak tefek şeylerimi çok detaylı göstermek istemedim. Çünkü ev turu yapmak istiyorum ben düğünden sonra. İşte ev turum, mutfak turum ya da çeyizimde neler varmış hepsini tek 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 detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Çeyizim bitmedi. Daha çok göstereceğim ürünlerim var. İnşallah. Bu videonun devamında zaten yeni hazırladığım bir çeyiz videom olacak ama bu videoyu soru cevap videosu olarak, diğer videoyu da çeyiz videosu olarak iki parta böleceğim bunu. Bugün bunu paylaşacağım. Kaç kardeşsiniz? Üç kız kardeşiz biz. Benim ablam var, bir de küçük kardeşim var. Ben ortancılarıyım. Biz üç kız olarak büyüdük. Ne iş yapıyorsun? Hayallerini merak ediyorum. Duyguyla yaşam. Ee, hayallerim Serkan bir an önce e, askerden gelsin. Yuvamızı kuralım. Sonsuza dek Rabbim nasip ettiği sürece bir arada kalalım. Mesleğim, kendim home office olarak ben organizasyonluk yapıyorum. Nişan masasıdır, düğün masasıdır, işte magnetlerdir, hastane odası süslemedir. Bu tarzda ürünler yapıyorum. Bunların organizasyonluğunu yapıyorum. Instagram'da hatta Yade Organizasyon diye bir küçük bir adresimiz var. Dediğim gibi mesleğimi o şekilde anlatabilirim şu an. İlerleyen zamanlarda hayalim olarak da Ankara'da küçük de olsa bir organizasyonla ilgili iş yeri açmak.
Yani düğün ne zaman? Genelde hep düğün ne zaman olarak bir yorum gelmiş, soru gelmiş. Dediğim gibi düğünü e, Eylül ayında istiyoruz biz. Şu anki hayallerimiz o derecede, o kıvamda. Biz altı yıldır birlikteyiz. Ve biz hiç ayrı kalmadık. Serkan e, dört yıl boyunca Uşak'ta üniversite okudu. iki yıl boyunca Ankara'da kaldı. Serkan'ın birinci sınıfı bittiğinde tanışmıştık biz. Arkadaş aracılığıyla tanışmıştık biraz önce söylediğim gibi. Birlikte olmaya karar verdik. Ve çok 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 büyük derecede ilerledik biz. Ailelerden hiçbir zaman hiçbir şey saklamamıştık zaten. İşte direkt işte o benim bir kız arkadaşım var, tanıştırmak istiyorum. Ben direkt bir erkek arkadaşım var, tanıştırmak istiyorum yapısında olduk biz. Gizli saklı hiçbir şeyimiz ilerlemedi. Ve iki bin on sekizin yirmi sekiz Şubat üniversiteden mezun oldu, Ankara'ya geri döndü. O süre zarfı çok zor geçti açıkçası. Şimdi de bir Şubat iki bin yirmi tarihinde askere teslim oldu. Rabbim bütün askerlerimizi korusun ve öncelikle koronavirüs bir an önce hayatımızdan çıksın ve gitsin. Tek isteğimiz, tek duamız, tek hayalimiz şu an bu. Sokakta gezmeyi özledik, yürüyüş yapmayı, koşmayı özledik açıkçası. Ya da rahat rahat özgürce maskesiz, eldivensiz gezmeyi özledik. İnşallah bir an önce çok çok kaybımız ve vakalarımız olmadan bir an önce bu sıkıntıdan kurtuluruz. O askere gidince ben onun çok boşluğunu yaşadım. Çok bocaladım. Çünkü biz bir nişanlı ya da sevgili değildik. Hiçbir zaman öyle olmadık. Hep birbirimize hayat arkadaşı, yol arkadaşı olduk. Kardeş olduk, arkadaş olduk, sevgili olduk. Yeri geldi eş olduk. Ya bütün fikirleri, kararları biz ikimiz birlikte aldık. Hiç birbirimizden ayrı bir kararımız olmadı. Ya da bir gün küs uyumadık. Rabbim uyutmasından, nazarlardan korusun. Dediğim gibi altı yıllık bir birlikteliğimiz var. Düğün Eylül ayında. Öyle düşünüyoruz, öyle istiyoruz. Net bir tarih gene vermiyorum. Sadece hayalimiz bizim Eylül düğünü. O yüzden Eylül düğünü istiyoruz. Bakalım hayat bize ne gösterecek. Bu videomu bu şekilde kapatmak istiyorum. Sizi seviyorum. Bu videonun devamında ben şimdi çeyiz videosu çekeceğim. Üzerimi değiştirmeden aynı e, kıyafetlerle. Sadece bu video ile o videoyu birleştirmek yerine ayrı ayrı iki parta bölmek istedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, zilin sesini açmayı unutmayalım. Bundan önceki videolarımın nişan bohçasındır, işte gelin tarafına gelen nişan bohçası e, ya da isteme söz, nişan e, videomuz, çeyiz videolarımızı izlemeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.